Ortalığı fitnenin, fesadın kapladığı, insanların Allah'ın emirlerini terk ettiği, nefislerine uyduğu, nefis efendi ne derse onu yapıyor. Allah'ın emri şurada dursun, peygamberin emri şurada dursun, Kur'an'ın emri şurada dursun, Allah dostunun yolu şurada dursun, nefis efendi ne emrederse onu yapıyor. Böyle bir zamanda her kim ki kitapla, sünnetle, Kur'an Azimuşşan ne diyorsa ben öyle yaşarım arkadaş. Allah'ın peygamberi nasıl yaşadıysa ben de öyle yaşarım arkadaş. Allah'ın dostu bize hangi yolu gösterdiyse ben öyle yaşarım arkadaş diye dik durursa, oraya buraya yamulmazsa, ibadete, kulluğa, namazına, orucuna, haccına, zekatına, Kur'an'a, zikrine, dersine devam edenin var ya böyle bir ortamda, böyle bir zamanda, bu zaman ibadet edenlerin şanı yücedir, yüce. Bu zamanda bu ibadetleri yapıyorsan Allah katında şanın yüce bir kulsun. Allah katında değeri yüksek bir kulsun. Allah katında makamın yüksek bir kul olmuş oluyorsun. Allah'ım bize nasip etsin inşallah.